Abdullah Öcalan kardeşi Mehmet Öcalan kanalıyla şöyle bir açıklama yaptı. Oyalama taktiklerle bu iş çözülmez. Çözüm için 15 Ekim'e kadar biz bekleriz. Ondan sonra da yapacağımız bir şey kalmaz dedi. Çözüm ve müzakere diye bir şey yoktur. Yapay bir yapıdır. Artık buna dayanamıyoruz dedi.
Yani ne yapacak? Sağ Türk devletine saldıracak. Eğer varsa bir kabadayılığı gitsin IŞİD'e saldırsın. Türk devletine durup durup kabadayılık yapıyorlar.
Eylül sonuna kadar falan diyorlardı. Zor tutuyoruz PKK'ları falan diyorlar.
Ya kardeşim bu o kadar münasebet bir şey ki. Madem o kadar güçlüsünüz, madem öyle kabadayısınız, bak kabadayılık yapacağınız hasmınız karşısına çıktı ve sizin adamlarınızı doğuruyor adamlar pırasa gibi. Gidin onlara kabadayılık yapın. Yok diyorlar biz korkarız, mağaraya alıştık biz diyor, mağaradan dışarı çıkamayız. Ama Türkiye'de kabadayılık yaparız diyor. Mağaradan ateş ederiz diyor. Bak siz gelir IŞİD mağarada da boğar. Belanızı aramayın. Bu kadar zulmü istemeyin. Zalimliği bu kadar istemeyin. Zalimliği bu kadar savunmayın. Tavuk gibi orada da sizi boğazlarlar. Akılsızlık yapmayın. Türk devletine saygılı olun. Türk milletine saygılı olun. Gösterilen şefkati, saygıyı, hürmeti, nezaketi yanlış anlamayın. Nezaket varsa kabadayılık yapılır mantığındalar. Bak İran bunların kafasını eziyor. İran'a itlik yapmıyorlar.
Evet.
Ama Türk devletine karşı hırlamaya makul görüyorlar. Kardeşim İran'da niye kabadayılık yapamıyorsun? Çünkü senin hoşafını çıkarıyorlar. IŞİD'de niye kabadayılık yapamıyorsun? Çünkü iflahını kesiyorlar, pırasa gibi doğruyorlar. Türkiye'de kabadayılık yaparız biz diyor. Bomba da atarız, molotof kokteyl atarız. Polisi taşlarız. Gerekirse kurşun da sıkarız. Niye? Çünkü demokratik bir cumhuriyet diyor. Şefkatliler, merhametliler diyor.
Evet.
Nezaketliler. Biz onlara böyle davranırız diyor. İran'a ne diyor? İran diyor çok vahşi diyor.
Evet.
Dehşet saçıyor IŞİD. O diyor adamı doğuruyor ya diyor tavuk gibi. Ona da kabadayılık yapmayız diyor. Ama Türk devletleri yapacağız diyor. Bunun adına ahlaksızlık denir kardeş. Terbiyesizlik denir. Başka bir şey denmez yani.
Hükümete 15 Ekim'e kadar tarih vermişler. Öcalan.
Düğün tarihi mi?
Evet.
IŞİD'e 15 Ekim'e kadar süre versinler. Öyle kabadayılıkları varsa, değil mi? Gitsinler IŞİD'e böyle bir ultimatum versinler. Yahut İran'a böyle bir ultimatum versinler. Öyle bir kabadayılıkları varsa. Türk devletine kabadayılık yapmayı bıraksınlar.
İnşallah. Evet.